Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel konulardan bir tanesi arkadaşlar. Elektrikli araçlar, şarj istasyonları biliyorsunuz gereksinimi oluyor elektrikli araçlarda. Bu şarj istasyonlarını üreten, altyapıyı sağlayan, bu hizmeti sunan şirketleri aslında sizlerle paylaşacağım. Bu ilk paylaşım Türkiye tarafında değil, yurt dışı tarafında olacak, Amerika tarafında olacak. Çünkü Amerika'da çok büyük milyar dolarlık, 104 milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada pazar çok daha büyük bir pazar var. Az şirket var görece. Türkiye tarafında da bir pazar var. Bu konuyu Twitter'da hatırlarsanız yine Midas'ın paylaşımı üzerinden sizlerle aktarmıştım. Türkiye tarafı için de farklı bir çalışma yapacağım. Çünkü elektrikli araç modeli söz konusu olduğunda, yani şarj istasyonu kurulması, şarj edilmesi, elektrikli araçların satılması, modeller, bu konuları anlamak için otomotiv şirketlerinin nasıl modelde müşterilerine iş yaptığı, satışların ne kadarının perakende, ne kadarının bireysel, ne kadarının işte filo olduğu gibi detaylar lazım. Yani ekosistemi çok iyi analiz etmek lazım. Bu ekosistemi iyi analiz edersek bu şirketler içerisinde hangisinin daha yüksek gideceğini ya da bu alanda ne kadar ciro yapacağını en azından çok daha iyi anlayabiliriz. Yani temel olarak bu elektrikli şarj istasyonlarına yatırım yapan şirketlerin hangisinin maksimum verim alacağını çok daha net anlamış oluruz. Yani önemli olan burada iş modeli. Söylediğim gibi Twitter'da da yazıyorum. Gelecek kesinlikle çok heyecan verici. Ama heyecan verici olan da arkadaşlar bizim bu tarz şirketlere oturduğumuz yerden yatırım yapabiliyor olmamız. Bu yatırımı yaparken de tabii ki yatırım yaptığımız ülke işte BIST'de olabilir, Amerika'da da yatırım yapabiliriz. Riskleri ve fırsatları çok iyi bilmek lazım. Şirketleri de inceleyip sık dokumak lazım. Şimdi bugünkü içerikte aslında yine Midas'ı tararken denk geldim. Birkaç tane şirketten bahsedilmiş. Bu şirketleri birbiriyle kıyaslayacağız. Artı eksi yanlarına bakacağız. Çok hızlı üzerinden analiz gerçekleştireceğiz. Ama önemli konulardan bir tanesi 2030 yılına kadar kurulmasını beklenen 20 milyon yolcu portunun, yani elektrik şarj istasyonunun %83 ev tipi şarjlar olacağını, geri kalanının ise kamuya açık alanlarda olacağı tahmin ediliyor. Bu önemli konulardan bir tanesi ama bu arkadaşlar Amerika pazarı için yapılmış bir tahmin. Türkiye pazarında çok daha farklı yapılar göreceğiz. Çünkü Amerika'daki ev tipleri işte ya da yaşam tarzına baktığınızda Türkiye'den biraz daha farklı.
bir tip var. Oranlar bir tık daha farklı olacaktır Türkiye'de. Ama er ya da geç arkadaşlar bu konuda çok büyük şirketler, otomotiv şirketleri, elektrik sağlayıcıları, altyapı şirketleri yavaş yavaş sahne almaya başlayacaklardır. Zaten bu tarz anlaşmaları görüyorsunuz. Burada bir kısmı bizlerle paylaşılmış durumda. Şimdi gelelim bu analizde de bahsedilen şirketlere tek tek bakalım. Birincisi ChargePoint Holdings şirketi. Bu grafikleri bilerek açtım. Şu yüzden açtım. Özellikle yurt dışına yatırım yapan arkadaşlarım şu riskin farkında olsunlar ki çok fazla anlattım. Şu an çok büyük bir sektörün, büyüyecek bir sektörün çok çok başındayız. Bu şirketler henüz arkadaşlar para kazanmıyor. Bütün kazandığı parayı yeni işlere yatırıyor. Dolayısıyla net kar marjları uzun süre eksi giden şirketler. Dolayısıyla hisse performansları çok kötü durumda. Yani bir yıllık performanslara baktığınızda %70 değer kaybetmiş. O yüzden bu şirketler arasında bir kıyaslama yaparken bir kere bu geleceğin çok uzun vadeli olduğunu, bakın 2030 yılındaki bir pazardan bahsediyoruz. Tabii ki yıl 2024'e geliyor. 2 sene sonra çok başka şeyler olacak. Ve bu şirketlerin performansları, bu şirketler para kazanmaya başladıkça değişiklik olacak. Şunu lütfen unutmayın. Örneğin Tesla elektrikli araçlar sektöründe 2017-20 döneminde, işte 2017 dönemine kadar hep böyle hisse performansı kendisi tartışıldı. Hisse performansı kötü gitti. 2020'de ne zaman kâra geçti? Kimse tutamadı. Ya da Netflix. Netflix bugün hayatımızda herkesin sahip olmak istediği işte hisse, 400 dolar fiyatı var Netflix'in. Ama Netflix'in ilk zamanlarına bakın arkadaşlar. 2011 yılında şu an grafiğini görüyorsunuz. Bir anda yükseliyor. Konu böyle işte bugünkü Netflix'ten çok daha farklı tabii ki oradaki konsept. Ama bundan 10 sene öncesine gittiğimizde Netflix'in fiyatı 50 dolarlara kadar geliyor. Sonra arkadaşlar 10 dolarlara, 9 dolarlara düşüyor. Yani değerinin çok büyük bir kısmını yitiriyor ve 2 sene 3 sene böyle gidiyor. Bakın daha sonra tekrar bir artışa geçiyor. Dolayısıyla bugün konuştuğumuz şey arkadaşlar aslında bu yaşadığımız gerçeklik. Bu hisse performansları sizi korkutabilir. Geleceğe yatırım yaptığınızda bu riski mutlaka bilin. En başta uyarıyorum. Şimdi böyle anlatınca da herkes diyor ki hocam konuya gir. Ama bunları kaçırdığınızda bu sefer 6 ay sonra bana şu soruyu sorabilirsiniz. Bu şirkete yatırım yaptım, 5 dolardan 4 dolara düştü. Yani burada 2030 yılını konuşurken tabii ki sizin böyle 3 ay sonra 5 ay sonra bu şirket niye gitmiyor demeniz çok saçma oluyor. Dolayısıyla uzun vadeli gelecek anlattığımı bir kez daha altını çizmek isterim. Bunlardan birinci şirket arkadaşlar ChargePoint Holdings. Baktığınızda ne iş yapıyorlar? İşlere, filolara ve sürücülere aslında hizmet sunuyorlar. Şarj hizmeti, kendi şarj istasyonlarını kuruyorlar ve bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Yatırımcı sunumuna baktığınızda da aslında temel olarak bu iş modelini anlatmışlar. Bugün birçok şirketin elektrikli araç Ürün gamı arkadaşlar yavaş yavaş hayatımıza giriyor. Bu Türkiye'de yavaş yavaş oluyor. Avrupa'da çok daha önden gidiyor. 2-3 sene bizden önce giriyorlar. Çünkü orada teşvikler var. Dolayısıyla biz bugün iş yerlerimizin önünde, apartmanlarımızın önünde, içerisinde, Türkiye'de bile yeni yapılan apartmanlarda artık kapalı garajlarda böyle zorunluluklar geldi. Dolayısıyla bu şarj istasyonlarını çok daha fazla görmeye başladık. Özellikle kamusal alanda, filolarda etkin hizmet gösteren şirketler öne çıkacak. ChargePoint bu şirketlerden biri olarak karşımıza çıkıyor ve yatırımcı sunumunda net olarak Amerika'da bile elektrikli araç satışlarının 2023'ten sonra roketleyeceğini, yukarı doğru çıkacağını ve pazarın bir anda 2-3 yılda 3 katına çıkacağını gösteriyor. Dolayısıyla çok büyük bir şarj istasyonu şeyi var. Yıllarca bu sektörde elektrikli araçların olmamasına, yeterli şarj istasyonu olmamasına herkes bağladı. Şimdi yavaş yavaş şarj istasyonları artmaya başlayınca elektrikli araçlar daha çok satılacak. Dolayısıyla bir yumurta tavuk ilişkisiydi ve önümüzdeki dönemde çözülecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki dönem dediğimiz 2-3 yıl sonra muhtemelen çok farklı şeyleri konuşuyor olacağız. Genellikle Amerika'da çok fazla iş yapmış, Avrupa tarafında da büyüyen bir şirket olarak karşımıza çıkıyor ChargePoint. Gelelim diğer şirketimize. Diğer şirket benim de bildiğim şirketlerden bir tanesi. EVgo şirketi. Bakın performans yine çok kötü. Çok benzer bir performans var. 2021'de ilk olarak karşımıza gelmiş. Yine aynı şekilde bu sefer biraz daha hızlı charge konusunda öne çıkan şirketlerden bir tanesi. Kendini bu şekilde aslında hani bu unique satış proporsiyonu olarak value proposition olarak paylaşmışlar. Hızlı şarj noktalarında hızlı şarj edebildiğini ve burada da çok büyük 9 OEM'le, yani otomotiv üreticisiyle partnerlik yaptıklarını bahsetmişler. Partnerlere baktığımızda büyük ve bilindik şirketler var. Bence EVgo şirketinin en büyük avantajı bu gözüküyor. Özellikle yani fleet tarafında da Uber'le, Lyft'le, Amazon'la yani çok büyük işleri almışlar. Bu şirketlerin hepsi büyüyecektir. Aradan da sıyrılanlar olacaktır. Artık hangisinin olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla buna göre yatırım yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Biraz daha en başta çeşitlendirmek çok daha mantıklı olacaktır. Bir sonraki şirket Wallbox. Burada da çok benzer bir çözüm var ama ben bu şirketi bir tık daha böyle diğerlerine göre düşük geride olarak görüyorum. O yüzden çok detayına girmeyeceğim. Yine Avrupa'ya gittiğinizde, Amerika'ya gittiğinizde çok sık görebileceğiniz şirketlerden bir tanesi de bence Blink. Blink'in performansını da gösteriyorum bilerek. Çok benzer performanslar var bu tarz şirketlerde. Blink'te de arkadaşlar yine şarj istasyonları var. Şu şekilde kutular bugün otellerde, işte yurt dışında birçok yerde görebiliyorsunuz. Geldiğimizde Şöyle yatırımcı sunumuna baktığımızda arkadaşlar Blink'in de önemli işbirlikleri olduğunu görüyoruz. Hedefleri çok büyük. Yani sürekli cirosunu arttırıyor. 6 milyon cirodan 110 milyon ciroya gidiyorsunuz 3 senede. Ne demiştik? Bebek şirketler için, büyüyen hisseler için büyük şirketler küçük adımlarla, küçük şirketler büyük adımlarla gider ve bize bu büyük deltalar çok çok iyi paralar kazandırabilir. Dolayısıyla Blink de hızlı büyüyen büyüme şirketlerinden bir tanesi. Bu pazarın ne kadar büyüyeceğini anlamanız açısından bugün çok ufak bir araç adedi varken 2030-40'larda milyonlarca araç, net olarak milyonlarca araç arkadaşlar elektrikli olacak. Dolayısıyla çok büyük bir network gerekiyor ve bu network'ün altyapısı da çok çok büyük olacak. Bunu lütfen unutmayın. Sürekli elektrikli araçlar pazarını anlatırken, bu ekosistemi anlatırken, enerji şirketlerini anlatırken hep değindiğim konulardan bir tanesiydi. Blink de benzer şekilde çözüm sunan şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza geliyor. Bu Midas'ın içeriğinde bir şirket daha var ama bu şirketi de çok beğenmediğim için sizlerle detaylı anlatmak istemedim. 3 tane şirket bence burada ChargePoint, EVgo ve Blink şirketin öne çıkabileceğini bu alanda tercih edilebileceğini aslında paylaşmak isterim. Bu 3 şirketi kıyasladığımızda da arkadaşlar bakın 5 şirketi kıyasladığımızda performanslar felaket kötü. Dolayısıyla yatırım yaparken bu performansların hemen iyileşmeyeceğinin lütfen farkında olun. Analistlerin birçoğu bu şirketlere al tavsiyesi bile vermiyor. Sadece 2 şirket için, 3 şirket için, 4 şirket için özür diliyorum. Wall Street analist ratingi buy olarak belirtilmiş ama diğer analistlerde bakın satış hedefleri, sat hedefi var, çok pahalı hedefi var. Bizim için daha önemli olan şöyle büyümelere geldiğimizde, çünkü büyüme şirketlerinde faaliyetlere ve büyümelere odaklanmanız lazım. Revenue growth, ciro büyümesine baktığımızda %67, %277 ve özellikle Blink'te %164'lük gibi bir oran var. Ciro büyümesi anlamında en iyi 3 şirketin bu olduğunu söyleyebiliriz. Sadece ciro büyümesine bakmıyoruz tabi. Arada daha fazla yüksekler kafanızı karıştırabilir. Aynı zamanda brüt kar marjına, EBIT kar marjı gibi konulara da bakıyoruz. Brüt kar marjı bu sektörleri, şirketleri kıyaslarken bakabileceğimiz bence tek kar marjı. Çünkü aşağıya girdiğinizde hep eksileri göreceksiniz. Bu da Amerika'ya yatırım yapan herkesin artık alıştığı konulardan bir tanesi. Yani brüt kar marjı çok iyi ama kazandıkları parayı tamamen yeni işlere yatırdıkları için EBITDA'lar ve net kar marjları inanılmaz kötü geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar Bu raporlarda, bu sonuçta FK'lar, piyasa çarpanları gibi şeylere bakmak çok çok anlamsız oluyor. Değerlemelere bakmak çok çok anlamsız oluyor. Büyüme şirketlerinde faaliyete odaklanmak çok çok önemli. Ne zaman bu şirketler yeterince yatırımlarını yapar ki bu uzun sürecek. Artık ağlar oturmuş olur. O zaman FAVÖK'ler, o zaman net kar marjları çok çok daha iyi olacaktır ve bu şirketler hak ettiği değeri bulacaktır diye düşünüyorum. Şu an hem faaliyetleri olarak hem müşteri tabanı olarak hem de yaptığı işteki kar olarak aslında 3 tane şirket öne çıkıyor. Bu 3 şirketten bir tanesi ChargePoint, diğeri EVgo, üçüncüsü de arkadaşlar Blink olarak karşımıza çıkıyor. Söylediğim gibi bu ekosistemi Türkiye için de analiz edeceğim ve sizlere detayları anlatmaya devam edeceğim. Bu kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.